Merhaba arkadaşlar, My Dog Academy'ye hoş geldiniz. Ben Anar. Bugünkü videomuzda size bir teknik tanıtacağım. Onunla köpeğin eğitiminin itaat fazındaki en az yüzde doksanını rahat bir şekilde kendiniz evinizde öğretebileceksiniz. Bu teknik köpek eğitiminin itaatinin temelidir. Temel her zaman, her yerde, her şeyde çok önemlidir. Profesyoneller bu tekniği en az aylarca çalışıyorlar. Neden aylarca çalıştıysa temeli olduğu için. Temel her zaman önemli olduğu için. Bir laf vardır ya, birisi demiştir, yirmi beş gün bir ağacı kesmeye zamanım olsa en az yirmi gününü baltamı bilemeye ayırırım. Tıpkı onun gibi eğitmenler de sonuç çok güzel ve çok rahat bir şekilde o sonuca ulaşmaları için temelini çok daha uzun bir süre, çok daha kaliteli, çok daha doğru bir şekilde yapmaya çalışırlar. Bu teknik lure veya luring dediğimiz tekniktir. İngilizcesi o, Türkçesi ise de takip veya el takibi dediğimiz olaydır. Peki bu el takibini nasıl yapmalıyız? Nelere dikkat etmemiz gerektiğini de videonun devamında izleyeceğiz. Lütfen videonun devamını izlemeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmında bu video hakkında veya herhangi bir köpekle ilgili konu hakkında kafanıza takılan bir soru olursa aşağıdaki yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Her eğitim çalışmasında söylediğimiz gibi her zaman ideal bir mekan olması lazım. İdeal bir mekandan kastımız köpeğin bildiği, uyarıcıların az olduğu, yani izole bir mekan olduğu ve ayrıca konforlu bir zemin olduğu için. Bizim burasının, buranın zemini konforlu değil. Benim zaten köpekler her gün burada çalıştığı için artık buraya alıştıkları için burada rahat rahat çalışabiliyoruz. İkincisi ise her zaman köpeğimize start stop için tıpkı Pavlov'un zil çalarak mama verdiği gibi biz de tasmayı takıp öyle eğitime çıkıp sonra da eğitim sonunda da tekrar alıyoruz ki köpek zaten buna şartlanmış oluyor. Tasma demek çalışmak demek ve güzel bir zaman geçirip karşılığında ödül almak demek. Bunu taktık. Olmazsa olmazımız her zaman clicker. Clicker kullanacağız. Şimdi önce bunun bir ödülünü <laughs> verelim. Şimdi ise dikkat edeceğiniz şeylerden birisi, avucumuza, elimize bir mama alıyoruz. Bu mamayı, ödül mamasını avuç içinde şu şekilde yani koyup baş parmağımız üzerine koyabilirsiniz. Şunu şu ortaya koyabilirsiniz. İsterseniz burada sıkıştırabilirsiniz. Yani önemli olan kısım aslında burada köpeğe mamayı gösterme, göstermek yerine gizletip ama kokusunu alabileceği bir şekilde takip etmesidir. Köpeğinizin yeme güdüsü, çalışma hırsı düşükse önce şöyle başlayabilirsiniz. Avucunuzda mama, tıpkı clicker eğitiminde söylediğim gibi clicker'a basıp sonra buradan tak bir tane veriyorsunuz.
Clicker'a basıp şuradan tak bir tane veriyorsunuz. Yani clicker'a bastık, köpek bizim elimize ulaşmak için iki üç adım atıp bunun için bir çaba sarf edip ve karşılığında da bir şey alıyor. Bu basamağı geçtikten sonra ise köpeğiniz bir tık hızlandıktan sonra yine aynı şekilde gizliyoruz el içinde, köpeğe tutuyoruz. bir, iki, üç de veriyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, ilk başlarda biz önce düz hizada, düz bir hatta ve düz bir yüksek, ya aynı yükseklikte ve bu yükseklikte köpeğin burun hizası olması gerektiğine dikkat etmemiz lazım ki şu oluyor. Tak tutuyoruz. Köpek geldi. bir, iki, üç çevirdik. Tabii siz çevirmiyorsunuz ilk başta. <laughs> Sadece ve sadece düz çalışıyorsunuz. Yani şu. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan birisi mesafe ve köpeğin hızı tamamen ters orantıda. Yani eliniz ne kadar köpeğe uzak olursa o kadar köpek yavaş olur. Ama tam tersi, ne kadar köpek yakın olursa o kadar köpek hızlı olacaktır. Anlatabildim mi? Yani o yüzden söylüyoruz ki köpeğin burnu sürekli elinizle temas halinde olsun. Bu mesafe ne kadar açılırsa, ne kadar uzaklaşırsa o kadar köpeğinizin hızı düşecektir. Sonra burada iki adımla başlayıp üç adım, beş adım, on adım, yirmi adıma kadar yükselttikten sonra düz bir hizayı çok iyi bir şekilde becerdikten sonra şimdi dönüşlere başlıyoruz. Onun için de yine aynı şekilde avuç içinde mama tutuyoruz. Geliyor, etrafımızda bir daire çiziyoruz. Bu daireyi siz benim gibi tam bir daire çizmeyin. Çünkü Hena daha önce çalışmış bir köpek. Zaten eğitim programına hala devam ediyor ama yavruluktan itibaren çalışan bir köpek. Onun için siz direkt burada düz devam ettikten bir tık döndükten sonra verin ilk başta. Sonra yarım döndükten sonra, sonra üç çeyrek, <laughs> sonra tam döndükten sonra verin. Yani demek istediğim şu ki bir daireyi ilk başlarda tam dönmesine dönmeden önce yavaş yavaş santim santim ilerleyin. Ne kadar buraya dikkat ederseniz o kadar iyi olur. Dönüşlerde özellikle pet sahipleri şurayı kaçırıyorlar, mesafe olayını. Dönüşlerde de sürekli köpeğin burnu elimize değil, temas halinde olması lazım. Sağdan dönüş yaptık. Şimdi ise soldan aynı şekilde yapmamız lazım.
Sol da sağın aynısıdır. Sadece e, bazı köpekler bunun birinde hızlı, birinde yavaş olabilirler. Özellikle bu dairede değil de şu dairelerde, yani spin dönüşlerde, ki bu da aynı luring'den gelen bir olay. Bunun birinde yavaş, birinde hızlı olabilirler. O da sağlak veya solak oldukları içindir. Tamam. Şimdi düz çalıştık. yüzde yüz performansı yakaladık. Daireleri çalıştık. Orada da yüzde yüz performans yakaladık. Şimdi ise slalom dönüşlerimiz, yani slalom hareketine geçiyor. Slalomda çünkü bir sağ bir sol, bir sağ bir sol olduğu için burayı da çalışmamız lazım. Tabii ki bu da köpeğin çevikliğine, bu da köpeğin hızına çok fazla etkisi vardır. Bunun için de köpeği bir tarafımızda oturtuyoruz. Sonra tıpkı bir basket topu varmış gibi sol eli sağ ele değdirip bunların hepsinde ben birer mama veriyorum. Şöyle göstereyim size. Sol el sağ ele değiyor. Buradan geliyor sağa sola değiyor. Her bacağı geçtiğinde de birer mama alıyor. Tabii ki burada iki elimizde de mama olacak. İkisini de yine sıkıştıracağız. İkisini de görmeyecek. Sadece ve sadece koklayabilecek. Dikkat etmeniz gereken konu şurada. Ben bunu saklıyorum. Siz yapmayın. Siz her zaman clicker'la çalışın. Burada sadece size rahat anlatabilmem için ben bunu şimdi yapmıyorum. Köpek geldi. Sağınızdaysa veya solunuzdaysa hiç fark etmez. Ters bacağı açarak bacağımızı açtık. Köpek solumuzdaysa sol eli burnuna temas ettirip buradan diğer elimize değdirip buradan çeviriyoruz. Sonra bu tarafta. Tabi bunların hepsini ilk başlarda yani böyle net bir şekilde yapmayacaktır şu köpeğiniz, yani veya hatta yapmayabilir diyelim. Onun için ne yapıyoruz? Düz burada oturdu. Bacağımızı açıyoruz. Köpek burada alıyor zaten. Sonrakinde burada alır. Sonrakinde burada. Sonra diğer bacağı ekleyin. Yani demek istediğim şey arkadaşlar, ne çalışırsanız çalışın, santim santim ilerlemeye çalışın. Aniden köpekten her şeyi yapmasını beklemeyin. Bir de şurada dikkat etmeniz gereken, dönüşlerde veya slalomlarda her zaman, zaten bunun luring'in her yerinde buna dikkat etmeniz gerekiyor ki sürekli köpeğin burnu temas halinde olsun. Olmazsa bu şimdi bildiği için, bu köpek çalıştığı için bu kadar hızlı ve rahat bir şekilde yapıyor. Sizin yavru köpeğinizle gelip buradan tak diye dönüş yaptığınız zaman köpeğiniz solak veya salak olduğu için, farklı olduğu için ters taraftan dönebilir ve o zaman luring yapmıyor köpek. Sadece mamaya ulaşmak için bir kısa yol seçip oradan geçiyor. O yüzden lütfen veya lütfen <laughs> o yüzden lütfen ve lütfen yavaş yavaş ve Sürekli köpeğin burnu temas halinde olsun. Bir noktada sizin için söyleyeyim. Dönüşlerde özellikle şu dairelerde dikkat etmeniz gereken nokta kendi ayak atışınız. Şu ayağı böyle atarsanız bileğinizi burkultup inciltebilirsiniz. Lütfen ona da dikkat edin ki dönüşlerde, dönüşlerde siz bacağınızı, ayağınızı açarak atın ki rahat bir şekilde devam edebilirsiniz. Çünkü şunda tehlikelidir. Bazen inciltenler olabiliyordur. Tamam. Videomuzun sonunda tekrar söyleyeyim. İdeal bir mekan, izole bir ortam, konforlu bir zemin. Eğitim başında tasmayı takıp eğitim sonunda tasmayı çıkarıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle clicker kullanıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle mama avuç içinde gizli bir şekilde, yani köpek görmüyor, sadece burnu temas ediyor. Kesinlikle ve kesinlikle köpeğin sürekli burnu elimize temas halinde olması lazım ve gitgide bu olay hızlanacak. Köpeğiniz yavruysa çok rahat devam edeceksiniz. Yetişkinse de hiç merak etmeyin. Maksimum bir hafta içinde çok hızlı olacaktır. Oradan helikopter geçiyor. Sesler biraz değişebilir ama olsun, sıkıntı yok. <laughs> Clicker'ı bir önceki videoda anlatmıştık. Bu da çok önemli bir videoydu. Normal birisi görürse belki bir şey yapmıyor köpek, el takibi yapıyor, sadece mamanın peşinden koşturuyor diye düşünebilir ama bu olay itaat eğitiminin temelidir. Bundan sonraki videomuzda operant condition'la ilgili bir video çekeceğiz ve bu video emin olun çok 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 önemli bir videodur. Onu da izlemeyi kesinlikle unutmayın. Onun da bildirimi size gelmesini istiyorsanızsa zili açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.